Ee, Düzce Bolu sınırı Sinek Yaylası'ndayız. Ee, gece bayağı bir yoğun tipi vardı. Karlı tipi. Sabah kalktığımızda ee, az üstlerde otuz santim bulan bir karla karşılaştık. Ee, bizim için de sürpriz oldu. Güzel oldu. Ama hava e, sert olduğu için burada, yani bu bölgede çıkmak isteyen araç, araçlarımızın mutlaka kar lastiği olması şart. E, çünkü hava sert şu an, eksilerde, eksi üç dörtlerde şu anda. E, ama e, güzel görüntü almak isteyenler varsa da e, bu görüntüleri kaçırmamalarını istemem, isterim yani. Çok güzel.